Geniş çaplı motosiklet denetimleri Kütahya genelinde meydana gelen motosiklet kazalarını önlemek amacıyla Tavşanlı'da motor denetimi gerçekleştirildi. Son zamanlarda meydana gelen motosiklet kazalarında yaralanmaların ve ölümlerin meydana gelmesi nedeniyle Tavşanlı İlçe Emniyet Müdürlüğü ve Kütahya Emniyet Müdürlüğü Şahin Motorize ekiplerinin desteğiyle Haşim Benli Caddesi'nde tescilsiz, plakasız motorlara, ehliyetsiz ve kask takmayan sürücülere yönelik uygulama gerçekleştirildi.
Gelmiş buraya bırakın. Ben de bir şey bırakmam. Ondan
Hadi.
Dur.